Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane şey varmış, oyun varmış.
Evet, anlatıyorum oyunu arkadaşlar.
Böyle, hayır hayır ben anlatayım. Alkış deyince kafamızı kaşıyacakmışız. Kafamızı kaşı deyince de alkış yapacakmışız. Yani ne derse onun tam tersini yapacağız.
Aynen. Hadi bakalım.
Rahmi de var yanımda. Rahmi ne zaman geleceksin sen? Dur.
Gel Ramzi.
<laughs> Rahmi ya.
Evet, Rahmi de gelsin, başlayalım.
Rahmi gel. Bu bir yarışma oyunu. Yanlış yapan kaybediyor.
Aynen. Şimdi ben bunları bir sürü diyeceğim ve kafanız karışmadan yapmanız gerekir. İbrahim anlattı oyunu. Geç Rahmi yanına, gözükmüyor.
Evet. Kafamızı kaşı deyince alkış.
Bırak, ver onu.
Alkış deyince de kafamızı kaşıyoruz.
Tamam, başladım. Alkış. Kafanı kaşı. Kafanı kaşı. Aa, İbrahim kaybetti.
Tamam. Öbür turumuza geçelim ya.
Evet, şimdi Rami acaba ne kadar yapacak Rami? Bir.
Ya ya öbür tura geçelim mi şimdi?
Hayır hayır, ilk önce Rami kazansın. Ya da şey yapalım arkadaşlar.
İki tur yap ondan sonra biz.
Tamam arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle yapmaya karar verdik. Şu an böyle. Bir, evet.
Kazanan Rahmi yani artı olan artı olan şey demek kazanan demek, eksi olan da ben kaybettim az önce oldu.
Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar, üç tur yapacağız. Ve buna benzer videolar falan da yapacağız arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi elma deyince arkanıza döneceksiniz. Armut deyince önünüze döneceksiniz. Bu daha kolay bence. Elma. Armut, elma, armut.
Armut, elma, armut.
Armut. Elma. Armut, armut. Elma, armut, elma, armut, armut, elma, armut, armut.
Armut, elma, armut, elma.
Armut. Elma. Elma. Armut. Armut. Elma. Elma. Armut. Elma. Armut. Elma. Armut. Elma. Armut. Elma. Elma, elma.
Ben tam dön yoksa say saymam var.
Ha. Tamam.
Elma, armut, elma, elma, armut, elma, armut, elma, armut,
Elma, armut, elma, armut, elma, armut.
elma, armut, elma, armut, elma, armut, elma, armut, armut, Rahmi.
Yanmadım ki, dönmedim ki.
Rahmi. Ya Rahmi ama ama
Dönmedim ki.
O armut.
Rahmi dönme pozisyonuna girdi.
Dönmedim ki, dönmedim dönmedim.
Tamam tamam dönmedi İbrahim, onu sen de yaptın.
Sen tam tersini yaptın. Ben dön, böyle dönsem olacak.
Ama ben de sen.
Evet.
Abi. Ay, arkadaşlar yerde geliyor.
Evet, yerde geldi.
Ha abi.
Tamam.
Ha, ağzımda ayran var.
Evet, yerde de oynadım. Evet. Evet İbrahim, siz devam edin. Bence bu, bu çok kolay oldu. Şimdi ne oynayalım? Bunu başka bir şeylere getirelim.
Bakalım.
Evet.
Allah.
Ay İbo uçma esnası.
Yerden yüksek, ay yerden yüksek demişim. Deve cüce.
Tamam. Hadi şimdi deve, deve cüce olsun. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız deve cüceye. Deve. Cüce. Cüce deve cüce.
Cüce, deve,
Aa! İki, iki kez cüce yaptım.
İkimiz de kaydı. Ben de.
Deve yaptınız arkadaşlar.
Ben de.
Cüce deve cüce demiştim ben. İkinize de eksi koyuyorum.
Cüce, deve, cüce.
Evet arkadaşlar, şimdi üç tur yaptık. Önceki turda çok kolay olmuştu elma ve armut. Yani